Herkese merhaba. Birkaç konu var. Onlar hakkında konuşmak istiyorum. Size içime dökmek istiyorum. Benim bu kanalı açmamdaki sebep şuydu. Zaten çok zor bir karar verdim. Hani benim için zordu yani. Çok düşündüm bunun hakkında. Yapabilir miyim? Tekrar bu gücü bulabilir miyim gibisinden. Hem kendimi motive etmek, tabii hem sizleri de motive etmek, hem de kendime bir sorumluluk elde etmek istedim. Hani çalışmam lazım, video çekmem lazım, YouTube yüklemem lazım. Hani bu şekilde bir sorumluluk elde etmek için. Hem de en büyük sebeplerden bir tanesi de şuydu. Benim gibi insanlar varsa dertlerine ortak olabilmek için açıkçası. Hani bu çok güzel bir şey. Mesela ilk videomun altına o kadar güzel yorumlar gelmişti ki ben aşırı duygulanmıştım, aşırı mutlu olmuştum mesela. Tabii ki de çok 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 izlenmedi ya da çok çok abonelerim yok, çok çok beğenilerim yok ama hani bir kişi bile mesela ilk abone olan insan ben dedim abi abone olmuş. O kadar çok mutlu olmuştum ki çünkü bu kanalımdan benim arkadaşlarımın ya da akrabalarım hiçbir şey birinin haberi yok. Söylemek istemedim. Çünkü tepkilerinden korkuyorum. Çünkü ailem bile bunu söylediğimde bayağı bir karşı çıkmıştı tekrar hazırlanmam için. O yüzden hani böyle birkaç abone gelince bile aşırı mutlu olmuştum yani. Yorumlara falan. Çok o yüzden değinmek istediğim şey de şu. Hiçbir zaman her zaman çalışamıyorum yani. Bunu söylemek istiyorum sizlere. Şöyle ki 3-4 gündür hiçbir şekilde çalışamıyorum. Ve bunları size de söylemek istedim. Çünkü hani bizler birer robot değiliz. Hani evet çalışmamız gerekiyor ama illaki arada böyle çalışamadığımız zamanlar, kendimize vakit ayırmak istediğimiz zamanlar ve böyle karmaşık bir hal alabiliyor bazen. Çünkü ben o dönemdeydim. Hiçbir şekilde erken uyanamıyordum. Yani erken uyanamasam bile ben hani gününü yönetebilen bir insanım. Mesela 11'de uyandın, tamam 11'de uyandın ama hani çalışabilirsin, şunları şunları yapabilirsin gibi hani böyle günümü planladım. Hatta böyle bir videoda çekmiştim. Geç kalktım ama verimli bir şekilde bir gün geçirdim diye. Ama hiçbir şekilde onu da yapamıyorum. Erken kalkmıyorum, onu yapamıyorum. Ders çalışamıyorum. Bir kayıt işlemleri falan da başladı. O beni stres soktu herhalde bir de. Hiçbir şekilde böyle içimden bir şey gelmiyor. Ve benim daha çok çalışmam gerektiği için de herhalde daha çok strese girdim. Çünkü biliyorsunuz kırık OBP olacak ve beni geriye atacak. Diyorum hani zaten geçen sene iyi bir netler yapmıştım. Türkçeden olsun, sosyalden olsun. İşte onların hepsini fullesem bile hani geriye atacak düşüncelerine girdim. Çok kötü.
Böyleydi yani, hiçbir şekilde ders çalışamıyordum. Ve bunları size de söylemek istedim. Hani çünkü şey yani hani bazı kanallar görüyorum. Hani günde kaç saat çalıştım. Günde şu kadar çalıştım. Şu kadar soru çözdüm. Tamam ben de çalışıyorum. Ben de şu kadar soru çözüyorum ama hani böyle çalışmadığımızda size yansıtmak istedim. Çünkü herkes kendinden bir ortak bir şey görsün istiyorum. O şekilde yanlış bir şey söylemiyorum bu arada. Hani yanlış anlamayın diğer ders kanallarına. Ama onlar da birazcık benim moralimi bozdu. Birkaç videoya denk geldim işte. Aslında sayısalcı, TMC ama hiç çalışmadan sözelde ilk bine girmiş. Bunu anlatıyordu işte. Ondan sonra bu aslında birazcık benim moralimi bozuyor. Çünkü sözelde olmanın bazı dezavantajları var ve bunlar da binecek benim üzerime bu sene tekrar gireceğim için. Hem kırık OBP hem bunlar iyice daha çok da moralimi bozdu benim. Çok güzel, tebrik ederim yani ondan ilk bine girdiği için. Çok iyi bir şey başarmış ama hani insan üzülüyor. Hani sen de çalışıyorsun, boşuna mı çalışıyorsun yani? Emek sarf ediyorsun ama yapamıyorsun. O şekilde yani, kusura bakmayın. Bu şekilde yani moralim bozuktu. Size de paylaşmak istedim. Çalışmam lazım. Ama bu sebeplerden dolayı kafam çok şey böyle. Hani yine olmayacak, yine yapamayacağım gibisinden. Böyle. Gerçekten kusura bakmayın.